sen hiç şu vedanın sesini duydun mu? Sen hiç şu vedanın sesini duydun mu? Şu sesini duydun Salim oğlu Salim, anca emret komutanım, emret komutanım. Kadir oğlum Mehmet, Afyon, emret komutanım, emret komutanım. Ahmet oğlu Abdurrahman, Hayza, emret komutanım, emret komutanım. Bekir oğlu Mehmet, Elazığ, emret komutanım, emret, emret komutanım. Kerim oğlu Mehmet, Çanakkale, emret komutanım. Nikola İstanbul Emret Komutanı. Komutanı. MAHMUTOĞLU oğlu Mustafa Cile, Emret Komutanı. Hüsnü OĞLU Yakup Edirne, Emret Komutanı. Çolak İbrahim oğlu Her şey Emret Komutanı. Hüsnoğlu oğlu Musa, Kerbit, Emret Komutanı. Fakir oğlu Şakir, Erbil, Emret Komutanı. Namin oğlu Ragıp, Sakarya, Emret Komutanı. Emret Komutanı. Emret, emret, emret! Komutanım! Komutanım. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Biz kısık sesleriz. Minareleri sen ezensiz bırakma Allah'ım. Ya çağın şurada bal yapanlarını ya kovansız bırakma Allah'ım. Mahyasızdır minareler. Göğü de kehkeşansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkta yorulayamıyordu. Müslümansız bırakma Allah'ım. Bize güç ver. Cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım kahraman bekleyen yıllarını kahramansız bırakma Allah'ım. Bilelim hasma karşı koymasını bizi cansız bırakma Allah'ım. Yarının yollarında yılları da ramazansız bırakma Allah'ım. Ya dağın kimsesiz kalan sürünü ya çobansız bırakma Allah'ım. Bizi sen Sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allahım. Allah emret komutanım. Emret komutanım. Emret.